Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili üçüncü sınıflarım. Sevgili öğrencilerim, matematik derslerimiz yüz on beşten başlayarak devam ediyoruz. Bölme işlemlerimiz var. Öncelikle iki basamaklı sayıyı tek basamaklı sayıya bölerken büyük basamaktan bakıyorduk. ikinin içerisinde dört var mı? Yok. O zaman yirmi sekizin içerisinde kaç tane? yedi kere değil mi? yedi kere dört yirmi sekiz çıkartıyoruz. sıfır sıfır kalan. dördün içerisinde yedi yok. kırk dokuzun içerisinde yedi kere. yedi kere yedi kırk dokuz çıkartıyoruz. sıfır sıfır. altıda sekiz yok. altmış dörtte sekiz sekiz kere. sekiz kere sekiz altmış dört. Evet, yedide altı var değil mi? Bakın bu sefer önce burayı yapıyoruz. Bir tane altı çıkartıyoruz. bir kaldı. ikiyi indirdik. on iki kaldı. on ikinin içerisinde altı iki kere. iki kere altı on iki sıfır sıfır. beşin içerisinde iki iki defa. iki kere iki dört. Kalan bir. sekiz indiriyoruz. on sekizde iki dokuz kere. dokuz kere iki on sekiz. sıfır sıfır. altıda üç iki kere. iki kere üç altı. sıfır. altıyı indirdim. altıda üç iki kere. iki kere üç yine altı. Kalan sıfır. Evet, sekizde beş bir kere. bir kere beş beş. sekizden beş çıktı, üç kaldı. beşi indirdik. otuz beşte beş yedi kere. yedi kere beş otuz beş, kalan sıfır. beşte dokuz yok. elli dörtte dokuz altı kere. altı kere dokuz elli dört sıfır sıfır kalanımız. Evet, devam ediyoruz şimdi. İşlemlerin kalanlarını verilen rakamlarla eşleyin diye söylemiş. Evet, yedinin içerisinde dört bir kere. bir kere dört dört çıkartıyorum, üç kaldı. beşi indiriyorum, otuz beş. otuz beşte dört dokuz kere olsa fazla gelir. otuz altı. sekiz kere dört otuz iki sevgili öğrencilerim. Kalan üç bakın. Evet, bunu şöyle yapalım. Şu üçü şöyle üç ile sarıya boyayalım. Bu şekilde eşleyebilmiş olalım. Devam. dördün içerisinde beş yok. kırk dokuzda dokuz kere beş kırk beş yapar sevgili öğrencilerim. Bakın dokuzdan beş dört kaldı. Evet, kalanımızı şöyle pembeyle eşleyelim. Bu dördü burada boyadım. Bakın dördü şöyle boyamış olalım. altının içerisinde üç, iki kere üç altı. Kalanımız sıfır. Evet, ikiyi indirdik. ikinin içerisinde üç olmadığı için buraya sıfır koyuyoruz sevgili öğrencilerim ve kalanımız iki oluyor. Buradaki kalanımızı şöyle maviyle eşleyelim. Evet, iki kaldı. Buradan da ikiyi eşleyelim. Devam. dokuzun içerisinde yedi, bir kere yedi yedi, iki kaldı. yediyi indirdim, yirmi yedi. yirmi yedi yedi beş kere fazla, dört kere de yirmi sekiz fazla, üç kere yirmi bir. Evet, altı kaldı sevgili öğrencilerim. Onu da şöyle yeşille eşleyelim. Evet, altı kaldı. altı da burada sevgili öğrencilerim. Sonuncusu beşin içerisinde yok. ellide dokuz kere beş kırk beş yapar. Çıkartıyorum bakın beş kaldı. Kalanımızı da yine boyayalım sevgili öğrencilerim. Bu sefer turuncuyla boyayalım. Evet, kalan beş. Evet, buradaki beşimizi de turuncu boyayalım. Devam ediyoruz. Aşağıdaki bölme işlemlerini kontrol edelim. İşlemlerin üstündeki kutucuklara doğruysa D, yanlışsa Y yazalım diyor. otuz beşi yediye bölüyorum. Bakın yedi kere beş otuz beş. Doğru değil mi sevgili öğrencilerim? kırk dokuzu yediye bölüyorum. altı yazmış. Yanlış olmuş değil mi? yedi olması lazım. yedi kere yedi kırk dokuz yapar. elli dört dokuza böldüm. Böldüm altı. altı kere dokuz elli dört. Bakın doğru. altmış iki ikiye böldüm. Bakın bölelim. Kafadan bölemeyebilirsiniz. Evet. üç kere iki altı. ikinin içerisinde bir kere iki iki. Bakın sıfır. otuz bir çıktı. Bu da doğrudur. Evet, on ile yüz ile ne var sevgili öğrencilerim? Kısa yoldan bölmelerimiz var. Bunları nasıl yapıyorduk? Bakın bir sıfır buradan, bir sıfır buradan. altının içerisinde bir, altı kere altı kere bir, altı. Bakın sıfır. Evet, bir sıfır buradan, bir sıfır buradan. dokuzu bire bölüyoruz. dokuz. dokuz kere bir, dokuz, sıfır. Sıfırlar gitti. dördün içerisinde bir, dört kere. dört kere bir, dört, sıfır. Evet. sıfır, sıfır gitti. yedinin içerisinde bir, yedi kere. yedi kere bir, yedi sevgili öğrencilerim. Bu kadar basit. Burada bakın gidiyor. bir de bir, bir kere. Bakın gitti sıfırlar. üçün içerisinde bir, üç kere. E, sıfırlar gitti. sekizin içerisinde bir, sekiz kere. Sıfırlar gitti. beşin içerisinde bir, beş kere sevgili öğrenciler. Devam ediyorum. Evet, sağlamasını yapmak var sevgili öğrencilerim. Bakalım birlikte. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapalım. Sağlamalarını yaparak kontrol edelim. Evet. kırk dokuzda beş, sekiz kere olsa beş kırk az geldi. dokuz kere olsa bakın kırk beş yaptı. Yapıyorum. dokuzdan beş çıktı, dört kaldı. Evet. Sağlaması nasıl sevgili öğrencilerim? Bölenle bölümü çarpıyoruz. Kalanı ekliyoruz. Yani beş çarpı dokuz ne yapar? kırk beş yapar sevgili öğrencilerim. kırk beş, kırk beşe de kaç ekliyoruz? Artı dört ekliyoruz. Kalanı ekliyoruz. Bakın kırk beş dört daha kırk dokuz bize ne oldu? Bölüneni verdi. Doğrudur. doksan altıyı üçe bölüyorum. dokuzda üç, üç kere. üç kere üç, dokuz, sıfır. altıyı indirdim. altıda üç, iki kere. iki kere üç, altı, sıfır kaldı. Sağlaması, evet, bölünenle bölümü çarpıyorum. otuz iki ile üç çarpıyorum. Bakın üç kere iki, altı. üç kere üç, dokuz. doksan altı. Kalan sıfır. Artı bakın sıfır ekliyormuş gibi düşünün. Yine doksan altı bakın aynısı değil mi? Sağlaması bu şekilde.
Aşağıdaki bölme işlemlerini yaparken bölünen, bölen, bölüm ve kalan arasındaki ilişkiyi düşünelim. Buna göre boşlukları uygun şekilde dolduralım. Bakın bölü, bölen, bölüm. Bu ikisini çarpıp kalanı ekleyince burayı buluyoruz. dokuz kere yedi. dokuz çarpı yedi ne yapar? altmış üç yapar. Kalanı ekliyoruz. altmış üç artı altı. altıyı ekleyince kaç olur? altmış dokuz yapar sevgili öğrencilerim. Buraya altmış dokuz yazıyoruz. Bakın bunu e, kafanız karışıyorsa altı altı da yapabilirsiniz. Burada da aynı bakın dokuz kere sekiz, dokuz ile sekizi çarpıyorsunuz. yetmiş iki yapar. sıfırı eklemeye gerek yok. Buraya yetmiş iki yazıyorsunuz. Yine aynı şekilde çarpıyorum. dokuz ile altıyı çarpıyorum. altı kere dokuz elli dört. Buraya yazıyorum. Evet bakın ikisini çarpıyorum. altı ile sekizi çarpıyorum. kırk sekiz. Daha sonra kalan ikiyi ekliyorum. kırk sekize de ikiyi topluyorum. Ne yapar? elli yapar. Getirip buraya elliyi yazıyorum. Yine aynı şekilde beş çarpı yedi yan yana veya altı altı istediğiniz gibi yapın. otuz beş yapar. dördü ekliyorum. otuz beş ile de dördü topluyorum. otuz dokuz yapar. Evet dört ile dördü çarpıyorum yine. on altı. Kalanı ekliyorum. on altı ile üçü topluyorum. on dokuz yapar. altı ile yediyi çarpıyorum. altı kere yedi kırk iki. Evet beşi ekliyorum. kırk iki ile de beşi topluyorum. kırk yedi yapar değil mi sevgili öğrenciler? Evet çarpıyorum ikisini. on ile dokuzu çarpıyorum kısa yoldan. dokuz kere bir dokuz. sıfır ekliyorum doksan. Kalanı ekliyorum. doksana da sekizi eklediğim zaman doksan sekiz yapar sevgili öğrenciler. Yani bölünen bölenle bölümün çarpı artı kalanımız. Evet yine çarpıyorum ikisini. üç ile sekizi çarpıyorum. yirmi dört yapar. ikiyi ekliyorum. yirmi dört. Kalan ikiyi de topladığım zaman yirmi altı yapar. Evet, yedi ile beş çarpıyorum. otuz beş. altıyı ekliyorum. otuz beşe de altıyı ekleyince kırk bir yapar sevgili öğrenciler. Evet, yedi ile sekiz çarpıyorum. sekiz ile yedi ne yapar? elli altı yapar. Kalan ikiyi ekliyorum. elli altı ile ikiyi topladığımda da elli sekiz yapar sevgili öğrenciler. Evet beş çarpı beş. beş kere beş ne yapar? yirmi beş. dördü ekliyorum. yirmi beş ile de dördü topladığım zaman yirmi dokuz aradığım cevaptır. Evet, bölme işlemi problemleri var. Evet, bunları zaten görüyoruz. Şurada bir tane problem yapıp bölüm değerlendirmeyi bir sonraki derste yapalım. Yani ama şu yüz yirmi bir yapalım. Aşağıdaki problemi defterimize çözelim. doksan kilogramlık bir çuval pirincin otuz kilogramı satılır. doksan kilogram, otuz kilogramını sattık, altmış kilogram kaldı. Kalan pirinç beş kilogramlık paketlere doldurulur. Kaç paket olur diyor. Yani altmış kilogram pirinci beş kilogramlık ne yapacağız? Bakın bir tane şöyle çuval düşünün, altmış kilogram sevgili öğrencilerim. Bunu beş kilogramlık beş kilogramlık ne yapacağız? Bunların hepsi beş, beş, beş paylaştırırken kaç tane beş olur? Kaç tane paket olur diye soruyor. Ne yapacağız? Mecbur bunları böleceğiz değil mi? altmış beşe bölüyoruz. bir kere beş, beş. bir kaldı alttan beş çıkınca sıfır indirdim on. onda beş iki kere, iki kere beş de on yaptı sevgili öğrencilerim. Demek ki on iki tane paket pirinç olur sevgili öğrenciler. Evet, yüz yirmi birde duralım. Evet, ilerlediyseniz lütfen yorumlarda buluşalım. E, sayfalarınızı yazın, sizler için hazırlarım. Bütün dersleri aynı şekilde fen, sosyal, hayat bilgisi sevgili öğrencilerim. E, yazın. E, sizler için hazırlayayım. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok